Güneşli bir Florida günden herkese merhabalar. Florida mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde ekmek yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 kilo un, 2 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı da tuzumuz var. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi birleştiriyoruz. Unumuzu aldık. 1 yemek kaşığı tuzumuzu ekledik. 2 yemek kaşığı kuru mayamızı ekliyoruz. Ve son olarak da suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Makinemizi çalıştıralım. Suyu ben göz kararı koyuyorum. Hamurumun yoğunluğuna göre. Siz tabii ölçülü bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Şimdi biraz hamurumuzla oynuyoruz. Onu şekillendiriyoruz. Ondan sonra tekrardan mayalanmaya bırakacağız. Bu şekilde yuvarlak yaptıktan sonra üstünü bir bez ile üstünü kapatacağız. Şimdi hamurumuzu dinlendireceğiz. 45 dakika 1 saat arası dinlendiriyoruz. Üstünü temiz bir bezle örtüyoruz ve beklemeye geçiyoruz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuza bir bakalım. Oy oy oy. Şuraya bakar mısınız? Şimdi hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüyoruz. Evet, hamurlarımızı 4 eşit parçaya böldük. Biraz un atıyoruz yapışmaması için tezgaha. Ve bunları normal bir şekilde tekrardan birleştirip formlarını almak üzere bırakacağız tekrardan dinlenmeye. Hamurla oynamak iyidir. Hamurun glutenini açmak için bu şekilde oynamanız gerekir. Ve son hamurumuzu da şekillendirdikten sonra bir dinlenme aşamasına tekrardan geçeceğiz. Bu arada fırınımızı açıyoruz. Ve fırınımız çalışmaya başladı. Fırın tepsimizi de bir şekilde hafif un serperek tabanına ekmeğin yapışmasını engelleyeceğiz. Evet, hamurlarımız biraz daha dinlensin. Tekrardan görüşmek üzere. Fırınımız ısınırken bu arada ekmeklerimizin formlarını vermeye başlıyoruz. Üstlerini de şöyle şu şekilde keseceğim.
Evet, bunun da üstünü kesiyoruz. Şöyle uzunlamasına. Bunlar da tepside yaklaşık bir 5 dakika bekleyecek çünkü fırınımız ısınıyor. Görüşüyoruz.
5 minutes later.
Arkadaşlar fırınımız ısındı. Ekmeklerimizi fırına yolluyoruz. İçerisine şöyle bir şekilde buhar yapsın diye, benim fırınım buharlı olmadığı için ben kendim su atacağım içine. Ekmeğimiz hazır ve fırından alıyoruz. Şuraya bakar mısınız? Of of of.